Bismillahirrahmanirrahim. An itibariyle İstanbul. Yani bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı la? Ayın kaçı bugün? Biliyor musunuz? Sen biliyor musun?
Hocam 19 olabilir.
19 doğru söylüyorsun. 19 Şubat bugün. 19 Şubat. Saat kaç? Saatte 12'ye çeyrek var. Evet. Bak kar yağıyor. Abi bizim bıcırıklar 3 tanesi. Bunlar karı çok seviyorlar. Abi bir tane orada, bir tanesi de orada bak, görüyor musun? La buraya gel la, uzağa gitme la. Buraya geldi, buraya geldi.
Ömer buraya gel.
Küçük mübarek de buraya geldi. Küçük mübarek de. Küçük mübarek de.
Kim atmış?
Sen de çık.
Ya hayır, hadi. Sen nereye geliyorsun? Hadi yürü.
Sağ ol canım. Talha üşüyor musun lan?
Elim üşüdü.
Bana bak. Hamza'ya söyle başka çıkmasın. Kimse çıkmasın. Başka kapıyı örtsün. Ya başka sadece Hamza çıksın.
Benim elim dondu, ben oynamayacağım.
Öyle mi? Üşüdün mü?
Ha, kollarım dondu.
Nasıl kolların dondu? Hamza çıksın, başka kimse çıkmasın.
Hamza. Talha bana kar attı.
Ama güzel yağıyor yani. Yerlerde yok olmasına bakmayın.
Ben sana atmadım.
Bak, arabalar üstü bembeyaz. Nerede Hamza nerede? Hamza o karşı beyaz arabadaki karı topla gel, kar top yap. Dikkat et arabaya. Ama o da çıkmış.
Allah! Arabaya baksanıza. Ay ben ne güzel.
Suyun üstüne mi bastın? Vay sen mübarek çocuk vay. Gittin hemen suyun üstüne bastın. Oğlum, bak oğlum o da bastı suyun üstüne aynı la. Oğlum elini cebine çıkar da koşsana. Git orada kar topla.
Elim dondu.
Ne? La oğlum zaten istesen de bundan sonra karı zor görürsün ha. Tamam sen küçük küçük mübarek sen gel. Sen şey yapma.
Elim dondu, ben oynayamayacağım galiba. Ay ay ay. Al bakalım.
Atma bana. Ver bana.
Geliyor.
Yola çıkmayın ha. Bak araba geliyor. Yola çıkmayın. Kapı örtük değil mi la?
Hocam açık.
He?
Açık.
Tamam kapat, kimse çıkmasın.
Kapatayım hocam.
Evet. Aralık kalsın ama. Umut'a dikkat et. Umut orada mı Umut? Tamam. Üşüyen içeriye gelebilir. Ahmet sen içeriye gel.
Lan hayat kalmadı.
Şu amcaya atın, bir de şu amcaya atın amcaya. Amcaya da kar atın. O da kar görsün biraz. Bak kaşı sizi görünce gördün mü?
Ellerim donuyor ya. Ayak.
Ellerim dondu.
Elem dondu. Üşüyen içeriye gelebilir arkadaşlar.
Ellerim üşüsün başka.
Talha dikkatli gel buraya. Evet, üşüdüyseniz gelin arkadaşlar.
Ayakta durur artık.
Tamam hadi içeriye gelin, tamam hadi. Talha dikkatli gel.
Oo ne güzel de böyle kar var. Kaç şimdi.
Maşallah gerçekten bu sene kar hani çok yağmadı ama olsun elhamdülillah en az hiç kar yağmadı diyemeyiz. Çok çok. Rahmet oldu inşallah. Daha tabii biz şu an İstanbul Sultan Gazi'deyiz. Yukarısı daha şey yani yukarılarda daha çok kar var elhamdülillah. Yukarılarda kar daha çok. Elhamdülillah. Yani yukarı dediğim hem Sultan Gazi'nin askeri tarafı hem de Arnavutköy tarafı. Tamam. Tamam hadi gelin. Tamam gelin.